Emre'cim selamlar, iyi haftalar. Tüm izleyicilerimize de güzel, sağlıklı, olabildiğince keyifli bir hafta diliyorum. Biliyorsun bu hafta benim duruşma haftam. Üç ayı aşkın tutukluluğun ardından bu cuma günü hakim karşısına çıkacağım. Bu yüzden bu hafta için senden izin istemiştim. Kısa da olsa bir şeyler söylesin, onun yorumlarını, olaylara bakışını dinlemeden güne başlamayan izleyicilerimiz var. Çok uzun olmasa da devam etsin demişsin. Yani izne izin çıkmadı. Madem öyle başlayalım haftaya. Görüyorum ki bu hafta yanıtlamam için yolladığın soruların büyük bölümü dört günlük bir konuyla iki başkanın ve heyetlerinin görüşmesiyle ilgili. Konu hala güncel mi bilemiyorum ama madem sordun yanıtlayalım. Sorduğuna göre konuların hala konuşulup tartışıldığını varsayıyorum. Varsayıyorum diyorum çünkü aslında cezaevindeki gündem ile dışarıdaki gündem her zaman kesişmiyor. Burada sosyal medyaya erişiminiz olmadığı için oradaki suni gündemi, pislik troller tarafından organize edilmiş saldırıların sonuçlarını falan göremiyoruz. Bence iyi de oluyor. Ama tabii yine de bazı olaylara ilişkin toplumun bakış açılarını göremiyoruz. Bunu da senin sorularından anlamaya çalışıyorum. Lafı dolandırmayayım ve hadi Beyaz Saray'a, Oval Ofis'e giderim. Oval Ofis deyince her nedense benim aklıma ilk gelen Bill Clinton oluyor. Herhalde hiçbir Amerikan başkanı Clinton kadar popüler haldeymiş. Öyle getirmemiştir Oval Ofis'i. Bu ünlü çalışma odasına farklı başkanlar zamanlarında defalarca gittim. Clinton sonrası her gidişimde aklımdan Clinton-Lewinsky olayını çıkaramadım. Oval Ofis, Beyaz Saray'ın batı kanadında ana bina ile arasında kalan gül bahçesiyle ayrılan eski püskü son derece konforsuz bir ofis dizisinin ucunda bir oda. Öyle büyük falan değil. Türkiye'de sıradan bir iş adamının, hatta yeni dönem avukatlarının ofisleri bile daha büyük, daha havalıdır. Şu kadarını söyleyeyim. Oval Ofis Türkiye'de olsa, parti döneminde yeterince büyük ve havalı olmadığı için çoktan yıkılmış, yerine kocaman bir süper Oval Ofis yapılmıştı. Emin ol. Önce senin sormadığın bir soruyla başlayalım. Medyamız Trump'ın çalışma adasındaki sehpanın üzerinde duran bir Boeing yedi yüz kırk yedi maketine pek çok anlam yükledi. O maketin imzalanacak Boeing anlaşmasıyla bağlantılı olduğu yorumları yapıldı. Bence alakası bile yoktu. O maket Trump'ın, daha doğrusu Amerikan başkanlarının makam uçağı Air Force birin bir maketiydi. Ve daha önce de farklı görüşmelerde o sehpanın üzerinde gördüğümü hatırlıyorum. Ve hatta bu uçak acaba Katar emirinin Trump'a hediye ettiği uçağın maketi mi diye düşünmüştüm. Trump'ın son birkaç ayda Oval Ofis'teki görüntülerini tararsan mutlaka o maketin de göründüğü bazı toplantılara rastlarsın. Gelelim toplantı ile ilgili peş peşe sorularına. Diyorsun ki herkes Boeing ve F on altı konularına odaklanmışken sadece siz Rusya'dan petrol ve doğalgaz alma diye buyurmasından korkuyorum demiştiniz. Haklı çıktınız, nereden tahmin ettiniz? Bunu sadece ben tahmin etmedim. Birkaç ciddi, iyi gazeteci ya da enerji uzmanı da bunu öngördü.
Ne yazık ki medyamız birbirini taklit eden programcı ve yorumcularla dolu olduğu için geniş perspektifli yorumlar arada kaynıyor. Trump dönemi Amerikan politikasını biraz takip eden herhangi biri Türkiye'den böyle bir talebin olacağını tahmin edebilirdi. Özellikle de Türkiye kendisiyle görüşmek için bir zafiyet gösterirse, Trump gibi çakal bir iş adamı bunu değerlendirip oradan girer ve taleplerini arttırır. Bu bize neye mal olur? Şu önemli, biz Beyaz Saray'a davet edilmedik, kendimizi davet ettik. Buna göre düşün. Yani pahalıya mal olur. Birincisi, biz Rusya'dan dünya piyasasının bayağı altında bir fiyata gaz ve petrol alıyoruz. Bunun yanı sıra boru hatları ve coğrafi yakınlık nedeniyle navlun da çok çok düşük oluyor. Şimdi Rusya'ya ikame etmek için Irak petrolüne yeniden izin verecekler galiba ama yetmez. Türkiye petrol ve gaz ihtiyacının yüzde yetmişe yakınını Rusya'dan alıyor. Bunun tamamını özellikle gaz tarafında Irak'tan alamazsın, Amerika'dan da alamazsın. Navlunu bile Rusya'dan alacağın petrolün fiyatı kadar tutar neredeyse. AK Parti döneminde enerji konusunda Rusya'ya aşırı bağımlı hale geldik. Her türlü enerjide. Rusya'dan aldığımız enerji için ödememiz gereken yaklaşık otuz milyar dolarlık ödemenin iki bin yirmi üç seçimlerinden önce ertelendiğini ve hala ödenmediğini ve hatta temdit edilen borç miktarının arttığını da biliyoruz. Yani Trump'ın bu tavrı Türkiye'yi zora sokar. Son zamanların tabiriyle eğer Trump bu konuda bastırmaya devam ederse bir de Nuh topu gibi bir Akkuyu sorunumuz olur. Biliyorsun, Akkuyu nükleer santrali Türkiye topraklarında inşa ediliyor ama aslında bir Rus nükleer enerji santrali. Ağır aksak da olsa ilerliyordu. Evet, şimdiden beş altı yıllık bir gecikmesi var ama sonuçta Türkiye bu santrale on iki nokta üç sentten alım garantisi vermiş durumda ve devreye girdiği anda Rusya'ya her yıl milyarlarca dolar ödeyeceğiz. Ve şimdi de Amerika Birleşik Devletleri ile bir nükleer anlaşması yapılıyor. Yapıldı. Umarım bu anlaşma sonrası Trump, Rus santralinden enerji almayacaksınız diye tutturmaz. Şunu da anlatayım. Bu konuda Amerika'nın da tüm Batı dünyasında yatacak yeri yok. Türkiye AK Parti döneminde Akkuyu'da bir nükleer santral yapımı için ihaleye çıktı. iki bin beş iki bin altı yılıydı. İhaleye kimse katılmıyordu. Hiçbir başvuru olmadı. Bu işi yapabilecek Amerika, Kanada, Fransa, Almanya, Kore firmalarından bir teki bile bırak ihaleye girmeyi, şartname bile almadılar. Sonradan zannederim bakanlığın da ricasıyla Park Enerji Rus ortaklığıyla ihaleye katıldı. Sonra Park çıktı, Rusya ile Türkiye arasında bir anlaşmayla Rosatom'un başını çektiği bir Rus konsorsiyumu Rus finansmanıyla işi aldı. Batı dünyası ilgilenmedi. Hatta Türkiye bu işi yapmasını istiyordu. Şimdi aradan neredeyse yirmi yıl geçmiş. Türkiye ile nükleer enerji anlaşması. İnşallah Akkuyu'yu durdurun falan demez herif. Yani bu konuda Türkiye haklı.
Hem gelme Türkiye'yi nükleersiz bırakmaya çalış hem de Rusya'dan rahatsız ol. Umarım böyle bir şey olmaz. Olursa da iktidar umarım buna pabuç bırakmaz çünkü haklılar. Yani bizimkiler haklı. Bu konudan yani Trump görüşmesinden çıkamayacağız galiba bir süre. Hep bununla ilgili sormuşsun, o zaman sıraya koyup öyle yanıtlayayım. Toplantı öncesi gazetecilerin Erdoğan'dan çok Trump'a soru sorması dikkatini çekmiş. Doğru, Amerikan basını hep böyle yapar. Amerika'da bir Türkiye gündemi olmadığı için Amerikalı gazeteciler açısından iç politika gündemi daha önemli, sorular da oradan gelmiş, yeni bir şey değil, normal. Ben aksine tanık olmadım, Trump'ın bunun son olayını gündeme getirmesi ayıp olmadı mı diye sorunca. Günlükte bir şey yok, günlükte bir şey yok. Şunu söyleyebilirim. Trump mesaj veriyor. Hem kendi kamuoyuna hem de Türkiye'ye. Sosyopat, narsist herif kendi kamuoyuna ben dedim diye bir rahibi serbest bırakıyor mesajı veriyor. Bunu hatırlatarak gücünü gösteriyor. Türk tarafına ise benim isteklerimi yerine getirirseniz ben bunu unutmam, vefalı davranırım demeye çalışıyor. Bunun Erdoğan'ın hoşuna gidip gitmemesi umurunda değil. Bu kadarla kaldığına şükretmek lazım. Lokantasında sergilediği mektubu da hatırlatabilirdi. Umarım bu görüşmeden sonra o mektubu sergiden kaldırır. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Halkbank davasını gündeme getirdi. Bu dava Türkiye'nin üzerinde demokrasinin kılıcı gibi duruyor. Ben bu davayı Ankara Belediyesi ile ilgili davalara benzetiyorum. Öylece duruyor, dün gelir kullanılır türden. Üstelik bunun bir temeli de var. Bu dava, yani Halkbank ya da Zarrab davası Türkiye'ye on milyarlarca dolara mal olabilir. Belli ki Amerikan yönetimleri bunu askıda tutturuyor. Yani orada da bağımsız yargı biraz hikaye. Tutsunlar, bence bir mahsuru yok ama haklı olarak iktidarı rahatsız eden bir risk. Onlar da istiyor ki kapansın bitsin. Bir süre önce Netflix'in Zarrab ile ilgili bir belgesel dizi yapacağı söylentileri dolaştı. Bu da rahatsız ediciydi. Türkiye bu mevzu tamamen kapansın istiyor. Amerika bunun kapanmasını ister mi emin değilim. Trump'ın hileli seçimleri iyi bilir diyerek Erdoğan'ı işaret etmesi bana sorarsan yanlış değerlendiriliyor. Bu kadar patavatsızlığı Trump bile yapmaz. Trump orada kendisinin Biden'a kaybettiği, kaybettiği seçimi kastediyor. Ve o günlerde Erdoğan'ın kendisini sık sık arayarak bilgi aldığını öğrendik. Bence Erdoğan'ın Trump'ın kaybettiği seçimdeki hileyi iyi bildiğini söylüyor. Tabii hal böyleyse Biden'ın niye dört yıl boyunca Erdoğan'a mesafeli davrandığı da makul bir çerçeveye oturuyor. Büyükelçi Tom Barrack görüşmeyi anlatırken kullandığı meşruiyet verdik tanımını ise anlamakta zorlanıyorum. Niye zorlanıyorum anlatayım. Şu anda Erdoğan'ın AK Parti iktidarının bir meşruiyet sorunu yok ki A B D'den meşruiyet istesin. iki bin yirmi üç seçimlerini kazanmış, seçimlerde hile olmadığını muhalefet partilerinin kabul ettiği bir iktidar AK Parti. Keza Erdoğan da öyle. Ne Erdoğan'ın ne de AK Parti'nin şu an böyle bir Amerikan ihsanına ihtiyacı yok. Sadece Amerika değil, tüm dünya Erdoğan ve yönetimini meşru görüyor.
Bu konuda Türkiye'de de bir tartışma yok. İktidarın uygulamalarının eleştirilmesi başka bir şey, iktidarı meşru görmemek başka bir şey ve bir meşruiyet tartışması arayışı yok. Barack bu kelimeyi bence yanlış bir manada kullandı. Zaten o da Trump'ın başka modeli. Şunu da anlıyoruz, görüşmede Gazze pek gündeme gelmemiş. Şöyle bir konuşulup geçilmiş. Trump'ın damarına basmamışlar, kızdırmak istememişler. Görüşme Gazze gölgesinde kalsın arzulanmamış. F on altı konusu zaten Biden zamanı çözülmüştü. F otuz beş konusu ise karanlıkta kaldı. Belli ki Trump bir talepte bulunmuş. Bu talep karşılanırsa C A T S A yaptırımları kalkacak herhalde. Ama o talep ne bilmiyoruz. Bence en önemli konu bu. Görüşme başarılı mı diye sormuşsun. Sandalye çekmek, iki övgü lafı, heyet çok akıllı falan denmiş olması bir görüşmeyi başarılı kılmaz. İçeriğini şu an için bilmediğimiz bir toplantının görsel unsurlarına ya da giriş ve çıkışta söylenmiş üç beş kelimesine bakarak başarılı ve başarısız olarak nitelendirilemez. İyi mi, kötü mü, başarılı mı, başarısız mı zaman gösterir. Bana göre bir A B D başkanıyla bir Türk başbakanı arasındaki en başarısız görüşme Obama dönemindeki ziyaretti. O görüşmede sert eleştiriler havada uçuşmuş. A B D bürokratları Amerika'yı kandırmakla suçlamıştı. Sonra ilişkiler bozulmuştu zaten. Bu görüşme öyle bir görüşme olmamış. Ama Türkiye tam ne istedi, tam ne verdi bilmiyoruz. Bence Türk tarafı Beyaz Saray'a kabul edildiğini görmek ve göstermek istiyordu. Gerisini zaman gösterir. Ben sadece Rusya'ya yanıt verilmemiş olmasına taktım. Bu durumda Türkiye-Rusya-Çin ittifakı isteyen Bahçeli'nin talebi Erdoğan tarafından geri mi çevrilmiş oldu soru iyi soru. Bununla ilgili C H P milletvekili Ali Mahir Başarır güzel bir espri yaptı. Erdoğan Bahçeli'nin sözünü duymadım demedi, duymamış olayım dedi diyerek beni güldürdü. Tabii bu işin şakası ama Erdoğan'ın Trump karşısındaki tavrı Bahçeli'nin talebiyle uyumlu değil. Devlet Bey de söylemini biraz yumuşattı ve hem Rusya hem Çin hem Amerika ile çok yönlü bir politika izlenmesini istedi. Bu doğru, akılcı. Olur mu bilmem, Trump izin verir mi bilmem. Ama Türkiye geçmişte bunu yaptı, yapabildi. bin dokuz yüz altmışlarda ve hatta yetmişlerde Süleyman Demirel hem de Soğuk Savaş'ın göbeğinde bunu becerdi. Ecevit de becerdi ama asıl olarak Demirel bir yandan NATO müttefiki ve NATO'nun en uç karakolu olduğumuz dönemde Sovyetler Birliği ile iyi ilişkiler kuruldu. İskenderun Demir Çelik Fabrikası da Türkiye'nin ilk alüminyum üretme tesisi olan ve AK Parti döneminde Mehmet Cengiz'e satılan Seydişehir Alüminyum Fabrikası da Ruslar tarafından yapılmış tesislerdir. Yani Türkiye kutupların en sert, en keskin olduğu dönemde bunu başarabilen bir ülkedir. Bugün başarabilir mi? Ne, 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 ne? Gelse bu kadar delisi olmaz herhalde. Sonuç olarak bu ziyarette Türkiye ne verdi biraz belli, ne aldı belirsiz. Muhalefet de hakkı olarak yükleniyor. Bana göre en önemli eksik Filistin meselesinin kapsamlı ele alınmaması olabilir.
A K P'li bir vekil, C H P'li bir vekile Trump ile Erdoğan'ın iki fotoğrafını göstermiş. Biri Müslüman ülke liderleriyle yaptığı görüşmede Erdoğan'ın yanında oturduğu fotoğraf. Diğeri ise Trump'ın Erdoğan'ın sandalyesini tutarken fotoğrafı. Demiş ki bu fotoğraflar bize anketlerde dört puan kazandırır. Bunu bana C H P'li vekil söyledi. Ben bu fotoğrafların Erdoğan taraftarlarına moral kazandıracağına eminim. Ama emeklinin, asgari ücretlinin, çiftçinin oyunu kazandırmaz. Eğer A B D Türkiye'ye yatırım yapsaydı, Türkiye'ye yüz milyar dolarlık sipariş verseydi kazandırırdı. Hadi yeter Amerika mevzu. Emre artık dış politika ekonomiyle çok bağlantılı. Dış politika para kazandırıyor ya da kaybettiriyor. Benim gözüme haber olarak çarpmadı. Bilmiyorum konuşuldu mu ama Türkiye'nin dış politika nedeniyle nasıl alakalı bir şey olduğunu düşünüyorum. altmış küsür milyar kaybettiğini anlatayım. Biliyorsun Pakistan-Hindistan geriliminde Pakistan'dan yana açık tavır aldığımız için Hindistan ile ilişkilerimiz gergin. Köklü bir Türk şirketi olan Çelebi on on beş yıldır Hindistan'ın en büyük havalimanlarında yer hizmeti veriyordu. Ve bir süreden beri de Hindistan'daki şirketini bir buçuk milyar doların üzerindeki bir fiyata bir Birleşik Arap Emirlikleri fonuna satma görüşmeleri yürütüyordu. Normal şartlarda bugün bu iş bitmiş, altmış küsür milyarlık satış bedeli Türkiye'ye gelmiş olacaktı. Peki ne oldu? Hindistan-Türkiye ilişkileri gerilince Hindistan devleti Türk şirketinin Hindistan havalimanlarında çalışmasını sağlayan güvenlik iznini iptal etti. Tüm varlıklarına el koyarak Hindistan'ın beş müteahhitinden diyebileceğimiz bir şirkete devretti. Ve bunu büyük bir hızla yaptılar. Merkezi hükümet tüm eyaletlerdeki havalimanlarını arayıp bir gecede Çelebi'ye attırdı. Bir buçuk milyar dolar bir gecede buhar oldu gitti. Şimdi tahkim mahkim uğraşacak Çelebi. Belki üç beş bir şey alacak. Bu para Türkiye'nin parasıydı. Bu para Türkiye'nin parasıydı. Devletimiz burada sessiz, etkisiz. Dış politika ekonomi ilişkisi bu kadar net. Hindistan kızdı, Türk'ün malına çöktü. Dış politika ve A B D ile ilişkiler pilavı daha çok su kaldırır. Bunu önümüzdeki günler, haftalarda daha çok konuşuruz. İstersen şimdi Ankara Büyükşehir Belediyesi operasyonuna bakalım. Burada bir itirafçı ya da iftiracı var operasyonu tetikleyen ve İstanbul'da olduğu gibi AK Parti ve belediyenin eski dönemiyle bağlantılı. Ancak buradaki garabet korkunç, itirafçı savcılıkla değil eski başkanlarıyla. Eski başkan Melih Gökçek bağlantılı. Sanki Melih Gökçek belediyeden ayrılırken arkasında bir tur vaadi bırakmış gibi. Gökçek'in adamı yolsuzluğu kendi yapıyor, sonra gidip yolsuzluk ihbarında bulunuyor. Aynen Azize Hisan Aktaş gibi. Öyle veya böyle yolsuzluk varsa, Gökçek'in arkasında bıraktığı yolsuz yanına birilerini çekebildiyse tabii ki bu araştırılacak, tabii ki yargılanacak. Buradaki rezillik tüm bu sürecin eski belediye başkanı ve mahkumu tarafından yönlendiriliyor olması. Mansur Yavaş da şimdi çıktı ve daha çok.
Daha önce suç duyurusunda bulunduğu yüzü aşkın dosyayı kamuoyuyla paylaşmaya başladı. Hatırlarsan burada hem Yavaş'a hem İmamoğlu'na yargıya intikal ettirmeye çalıştığınız Soylu döneminde İçişleri Bakanlığı tarafından el konulan yolsuzluk dosyalarını düzenli basın açıklamaları ve canlı yayınlarla halkla paylaşın diye dilimde tüy bitti. Şimdi Mansur Bey beş yıl gecikmeyle buna başladı. Keşke bunu her iki başkan da daha önce yapsalardı. Niye beş yıl boyunca bunu yapmadılar gerçekten merak ediyorum. Tüm bu operasyonlarda benim karşı çıktığım ise tutuklu yargılamalar. Ekonomiye geçersek Mehmet Şimşek'in tüm pozitif mesajlarına rağmen işler iyi gitmiyor. Hukuka güven olmadığı için yatırım yok, yatırım yoksa istihdam artışı yok. Tam aksine sanayide kapasite kullanımı düşüyor, verimlilik artmıyor. Şimşek finansal oyunlarla durumu idare etmeye, tabloyu iyi göstermeye çalışıyor. Ama Şimşek'in tablosu natürmort. Oysa gerçek tabloda yaşayan insanlar var. Emre, hane halkının enflasyon beklentisi az gerilemiş olsa da hala yüzde elli üç. Ekonomi yönetiminin enflasyon öngörüsünün dört katı yaklaşık. Mehmet Şimşek yıl sonunda hedefi tutturduk dese de kimse inanmayacak. Çünkü düşük gelir gruplarında enflasyon, gıda ve giyim enflasyonuyla paralel. Bir de barınma. Yani ayda iki milyon kazanan biri için enflasyon algısı farklı, otuz bin lira kazanan biri için farklı. Şöyle ki düşük gelir gruplarında, ki bu Türkiye'nin yüzde seksenine denk geliyor, hane gelirinin yüzde elliden fazlası gıda ve giyim harcaması. Bu oran yüksek gelirli Batı dünyasında yüzde on bir, Avrupa'nın çevre ülkelerinde on beş yirmi arasında. Bizdeki durum buna yaklaşmadıkça enflasyon beklentisi de hissedilen enflasyonda, gerçek enflasyonda düşmez. Yani hukuk yoksa yatırım yok, yatırım yoksa iş yok, eğitim yoksa inovasyon yok, İnovasyon bilgiye dayalı yeni teknoloji yoksa verimlilik artışı yok, verimlilik yoksa enflasyon var. İsrail'in soykırım politikasına sert muhalefette İspanya'nın Sosyal Demokrat Başbakanı Sanchez bayraktarlığı ele almış görünüyor. İsrail'in katılacağı spor turnuvalarına katılmama kararı önemli. Çünkü sporda İspanya her alanda önemli ülke. Türkiye de bu konuda İspanya ile paralel adımlar atacak gibi. Bir tek şeyi anlamakta zorlanıyorum. İspanya, Gazze'ye desteğe giden Umut filosuna destek ve koruma için bir savaş gemisine filo eşlik görevi verdi. Trump hayranı, faşist eğilimli İtalyan Başbakanı Meloni'nin İtalya'sı da Umut filosuna bir savaş gemisi desteği verdi. Türkiye niye bu konuda çekingen davranıyor anlamıyorum. Belki de İsrail ile bir çatışma ihtimalini istemiyorlar. Sadece biz değil, başka Müslüman ülkelerde Umut'a destekte gönülsüz. Haftalar önce de söylediğimiz gibi İspanya Başbakanı Pedro Sanchez Avrupa Birliği'nin onurunu kurtarıyor.
Böyle söylemişken biliyorsun Kolombiya Devlet Başkanı New York'ta İsrail karşıtı gösteriye katılıp Gazze'de yaşananları soykırım olarak niteleyince Trump yönetimi adamın Amerika'ya giriş vizesini iptal etti. Acaba Erdoğan ve heyeti bu konuda ne yapacak? İngilizce'de benzer bir tavır sergilese onların da vizesini iptal eder miydi Trump? Merak ediyorum. Memlekette güzel şeyler de oluyor. Yeni Diyanet İşleri Başkanı Arpaguş'un Audi A sekiz ve Mercedes S-Class'tan vazgeçip Togg ve Passat kullanacağını açıklaması iyi bir haberdi. Çok daha düzgün bir başkan olacağı tahmin ediliyordu. Şimdilik haklı çıktılar. Keza İYİ Parti'nin siyasi etik yasasını meclise taşıyacak olması ve Gelecek, Yeniden Refah, Deva, Saadet Partilerinin buna destek vermesi olumlu. C H P de mutlaka verecektir. M H P de verirse bu iş olur. AK Parti'nin vereceğini zannetmiyorum. Ahmet Davutoğlu'nun anlatımları doğru ise tabii. Silivri'ye gelince havalar bayağı serinledi. Hande'nin aldığı kazaklarla çok şık oldum. Kazakların ve gömleklerin etiketlerine bakıyorum. Eskiden hemen hemen tamamı Made in Turkey olan markalarda artık hepsi Made in China. Bu da Mehmet Şimşek'in ya da AK Parti'nin ekonomi politikasının pek de iyi olmadığını gösteriyor. Sırtımda, omuz bölgemde oluşan yaradan söz etmiş miydim hatırlamıyorum. on gün önce yağ bezesiydi. Bir şey çıktı, önemsemedim. Giderek çıbana dönüştü. Hande doktora göster dedi, gösterdim. Pazartesi hastaneye gidecektim, cumartesi günü aniden kanamaya başladı. Tabii hücrelerde ne kolonya ne pamuk var. İnfaz korumalara haber verdim. Sağ olsunlar gelip tentürdiyot ile pansuman yaptılar. Ama bayağı acıtıyor canımı. Bakalım bugün hastaneye sevk edecekler. Çok önemli değil ama can yakıcı. Emre'cim bu haftaya uzun bir sohbetle başladık. Ama önümüzdeki günlerde kusura bakmazsan kısa sohbetler yapacağım. Cuma sabahı yapılacak ilk celseme hazırlanmam lazım. Ama merak etme, kısa ama keyifli sohbetler yaparız. Sana ve bizi izleyen herkese güzel bir hafta diliyorum. Hakan Fidan'ın Kaan uçağımızla ilgili söyledikleriyle benim bu uçak ve savunma sanayi hakkında söylediklerimi aynen söylediğini söylemişsin. Onu da yarın konuşalım. Son olarak alakasız bir şeye değineyim de delirdiğimi düşün içeride. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın son zamanlardaki kıyafetlerine bakıyor musun? Galiba terzisini değiştirdi. Ceketler daha şık, daha modern. Ya terzi değişti ya da tarzı. Kelebek yaka denilen yakalar giyiyor. Kruvaze gibi ama kruvaze değil. Bence daha iyi olmuş. Son zamanlarda dikkatimi çekiyordu. Pantolonlar da daha dar, kravatlar da daha iyi. Kimin eli dokunduysa başarılı. Bu gereksiz yorumla günü noktalayalım. Herkese iyi bir hafta olsun. Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.